Ramazan davulcularının sahur mesaisi başladı. Kırklareli'nde Ramazan davulcuları sahur mesailerine başladı.
İnsanlarımızı kaldırırken, davul çalarken heyecan oluyor tabii ki. Onlar bize camdan bakarken bize el sallamaları çok hoşumuza gidiyor. Davulcu abi diyor kolay gelsin diyor, iyi Ramazanlar diyorlar. E biz de teşekkür ediyoruz onlara on bir ayın sultanı olarak. Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum.